Bugün kaç müşteri mi baktım? Zerre umurumda değil. Üç eksik, beş fazla. Ne fark eder ki? Sonuç değişmedi yine. Yoruldum işte. Birazdan gişe numaratörünü kapatacağım ve ceketimi kaptığım gibi defolup gideceğim. Ama bunları bugün kaç müşteri baktın diye soran yan masadaki Vildan'a söylemiyorum. Dudağımı büküp omuzlarımı silkelemekle yetiniyorum. Vildan kendinden gayet memnun gülümsüyor ve kollarını açıp ıkınır gibi benimki elli sekiz diyor. Sordum mu diyemiyorum. Onun yerine gülümseyip baş parmağımla ona işareti verdikten sonra helal diyorum. Gerizekalı. Sanki kerhanede çalışıyoruz da müşteri yarıştırıyoruz. Aslında düşünüyorum da durumumuz pek farklı sayılmaz. Burası bir kerhane. Müdürümüz pezevenk. Biz de onun sermayeleriyiz. Vildan'dan bulaşmış gibi ben de kollarımı çaprazlamasına açıyorum. Geriniyorum. Eklemlerimden gelen kütürtü ve kaslarımdan yayılan elektrik sinyalleri biraz olsun rahatlatıyor beni. Ardından yumruklarımı sıkıp gözlerimden yaş gelene kadar ya diye esniyorum. Diğer yanımdaki Elif hayretle bana bakıyor. Göz kırpıyorum. Çatılmış kaşları gevşiyor ve gözlerini kısıp gülümsüyor. Şimdi de saçıyla oynuyor. Hoşlanıyor mu benden? Fena hatun değil aslında. Oturduğum sandalyenin arkalığındaki ceketimi alıyorum. Katladığım gömlek manşetlerini indirdikten sonra sırtıma geçiriyorum ceketi. Herkese iyi akşamlar diyorum. Herkesin sözcülüğünü üstlenmiş gibi Elif karşılık veriyor sadece. İyi akşamlar Ahmet. Girişteki güvenlik görevlisi arkadaşıma baş selamı verip kapıyı açıyorum. Çıkacağım sırada adımım zınk diye havada kalıyor. Arkamdan birinin ceketimden tutup sertçe çektiğini sanıyorum. Dönüp baktığımda gerilen yüzüm gevşiyor. Ceketimin cebi kapının koluna takılmış, sökülmüş biraz. Söylenerek takıldığı yerden kurtarıyorum cebimi. Arkamda duran Fatih bıyık altından gülüyor. Yalaka köpek. Oralı olmuyor. İstifimi bozmadan dışarı çıkıyorum. Hava serin. Önümü ilikliyorum. Dışarısı yine ıssız. İçim titriyor. Sadece kalabalık dediğim o sıska, kuru yaratık var caddede. Eli ayağına dolaşmış, ne yapacağını bilmeden oradan oraya koşturuyor yine. Şaşkın öylece. Kafasına bir huni geçirmiş, gözlerinin altı mor. Kravatı yana kaymış, pantolon paçalarını çorabının içine sokmuş, çoraplarının biri siyah, diğeri kırmızı. Ayakkabıları da çamurlu. Elinde bir adres kağıdı tutuyor da soracak birilerini arıyor sanki.
Görmezden geliyorum kalabalığı. Başımı öne eğiyorum. Sonra elimi ceketimin iç cebine atıp sigara paketini çıkarıyorum. İki yamuk sigaradan birini ağzımın kenarına yerleştiriyorum. Sigarayı yaktıktan sonra dönüp çıktığım binaya bakıyorum. Çok kârsız bir alışveriş. İşimden bahsediyorum. Sonuçta zamanımın çoğunu bu boktan işe yatırıyorum. Ama elime geçen ne? Sonunda zarar etsem de mecburen katlanıyorum. Mecburen. İşe gitmek mecburen. Erken kalkmak mecburen. Mecburen, mecburen, mecburiyetten. Doğmamız da mecburen, ölmemiz de. Keşke doğmaya ya da ölmeye mecbur olmasaydık. Karar ver evladım, doğacak mısın, doğmayacak mısın? Vallahi bilmem ki. Şöyle bir çıkıp baksam da kararımı öyle versem olmaz mı? Olmaz evladım, oyun mu bu? Değil mi? Bu yol tek yöndür. Çıkış yaparsan dönemezsin. Bir arkadaşa bakıp dönseydim bari. Hadi ulan, doğuyorsan doğ. Gülümsüyorum. Yaktığım sigaradan iç çeker gibi bir nefes aldıktan sonra beni nereye götüreceklerini iyi bilen adımlarımı takip ediyorum. Avaz avaz bağırıp oraya buraya sataşarak ilerleyen, ilerlerken de önündekileri sağa sola iten bir ambulans geçiyor caddeden. İçinde kim var merak ediyorum. Yaşaması ya da ölmesi birileri için önemli mi? Yaşaması mı iyi olacak yoksa ölmesi mi? Ölüm mecbur olmasa diye düşünüyorum. Tecili olsa mesela. Ama bu sefer de piyasada bir sürü ölüm kaçağı olurdu. Ahmet Duman bu evde mi ikamet ediyor? Evet ama şu an burada değil. Söyleyin ona tecili bitmiş, haberi olsun, ölümden kaçılmaz. Bir an önce gelsin ve görevini yerine getirsin. Ya da ölüm müracaatla olsa. Pardon, ben ölmek istiyorum. Bunun için nereye başvurmam lazım? Önce şu ilerideki cihazdan sıra numarası al. Sonra da bekle. Kardeş, bir yardım etsene. Sıra almak için nereye basacağım? T C numaranı ve doğum tarihini şuraya gir. Sonra da butona bas. Ya T C vatandaşı değilsem? O zaman ilgili konsolosluğa gideceksin. Ya kaçak giriş yapmış bir mülteciysem? O zaman sıkıntı yok. Onlar insandan sayılmıyor. Şükür aldım sıra numaramı. altı bin altı yüz altmış altı. Aha, gişede altı bin altı yüz altmış bir yazıyor. Birader, ters tutuyorsun kağıdı. Senin sıran dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Hassiktir. Seninki kaç? altı bin yedi yüz bir.
Ölümü gör, sıranı bana ver. Olmaz kardeşim, burada herkes ölümü bekliyor. Aha bak şu dayı kaç gündür can çekişiyor da sırası gelmediği için ölemiyor. Bak bana, intihar edeceğim ama boynumda ip öylece kala kaldım. Ama ben bu kadar bekleyemem ki, hemen ölmem lazım. Ne olur sıranı bana ver. Sen sonra da öldürürsün kendini. Git kardeşim, üzerime mi öleceksin yahu? Neyse vazgeçtim. Ölüm mecbur kalsın. İyi ki ölüm var. Duyduğum şarkı düşüncelerimden ürkmeme neden oluyor. Caddedeki müzik evinin siyah tozlu hoparlörü ağızlarından tükürük saçarak bağırıyor. Yalan, başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. İşte bu koca bir yalan. Çekilen acılar öyle gerçek ki. Tütünün acı tadı midemi bulandırıyor. Parmaklarımın arasındaki buruşuk sigarama bakıyorum. Atmayı düşünüyorum ancak kıyamıyorum. Daha yarım bile olmamış. Karşı caddede camekanlı tezgahının başında duran seyyar satıcının sesi kulağımı tırmalıyor. Akşam simidi, gevrek. O zaman fark ediyorum köşe başında sabırsızlıkla bekleyen gündüzü. Yorgun gözüküyor. Nöbeti devralmaya gelen akşamı görünce rahatlıyor. Güneşin omzuna kolunu atıp yavaş yavaş evine doğru ilerliyor. Dinlenmeli. Aksi takdirde uyuyakalıyor. Otobüs durağının önünden geçerken sokak lambaları yanmaya başlıyor. Beni süzen gölgelerin varlığını hissedebiliyorum. Burnumu doldurup da midemin kazınmasına neden olan taze ekmek kokusunu aldığımda fırına yaklaştığımı anlıyorum. Beni yolumdan çıkaran kokuyu takip edip fırının önündeki küçük kuyruğa giriyorum. Elimdeki izmariti yere atıp ayağımla eziyorum. Önümdeki adamın kırışmış kirli ensesine ve yaşlı kulaklarına bakıyorum. O da sanırsam önündeki kadının götüne bakıyor. Ekmeğini alıp gidiyor kadın. Giderken adamın bakışlarını da beraberinde sürüklüyor. Dayı sıra sende diyorum, adam irkiliyor. İlerleyip kasadaki genç adama iki işareti yapıyor. Koltuğunun altına yerleştirdiği iki pideyle uzaklaşırken iş çekiyor. Kasadaki genç adam karısını yeni kaybetti deyip üzgünce başını sallıyor. Adamın yerinde olmak geçiyor içimden. Ya Allah rahmet eylesin diyorum. İki pide. Amin abi diyor çocuk. Yalnızlık zor iş. Belki de değildir. Fırın çalışanları içimden geçenleri duymuş olabilirler gibi geliyor bana. Çünkü öfkeli görünüyorlar. Birisi hınçla önündeki hamuru tırnaklıyor. Diğeri ise sinirli el hareketleriyle küreyi itip çekerken bir yandan da eline aldığı pideleri kasadaki adama doğru fırlatıyor. Poşetin ağzını bağlama abi diyor genç adam. Kağıda sarıp şeffaf poşete koyduğu iki pideyi bana uzatırken sıcak, hamur olur sonra diyor.
Poşeti alıp hızla uzaklaşıyorum oradan. Pidelerin birinden büyükçe bir parça koparıyorum. Ağzıma yaklaştırdığımda içinden tüten dumanlar nefis bir kokuyla burnuma doluyor. Pidenin üzerindeki kepekler elime ve ağzıma bulaşıyor. Sıcak ekmeği ağzımın içinde yarım yarım çevirip yiyorum. Caminin köşesini döndüğümde toparlanan bir dilenciyle karşılaşıyorum. Suçüstü yakalanmış gibi olduğum yerde kalıyorum. Ağzımdaki lokmayı yutkunarak mideme indiriyorum. Adam bana dilenci olan benmişim gibi bakıyor. Alt dudağını ileri uzatıyor, gözlerini kısıyor. Uzun zaman önce dilencilere para verme bağımlılığımdan zor da olsa kurtuldum. Hem de kliniğe yatmadan. Ama yine de kendimi borçlu hissetmiş olmalıyım ki poşetteki yarım pidenin geri kalanını adama uzatıyorum. Yüzünü ekşitip alıyor ekmeği. Teşekkür yok. Kaçar gibi uzaklaşıyorum oradan ve adamın yüzüne söyleyemediğimi içimden söylüyorum. Boğazında kalsın Teres. Beş on adım ilerlemiştim ki adam boğulur gibi öksürmeye başlıyor. Gözlerim kocaman açılıyor. Adımlarımı daha da hızlandırıyorum. Dileklerim Kararlı bir şekilde ayağa kalkıyorum. Eğilip Serpil'in alnından öpüyorum ve kafasının altındaki yastığı çekiyorum. Haftalar sonra ilk defa gülümsüyor. Yastığı iki ucundan sıkıca kavruyorum. Pençelerimi geçiriyorum suç ortağıma. Çabuk olmalı diyorum kendi kendime ve yastığı Serpil'in yüzüne bastırıyorum tüm kuvvetimle. Geri dönemem artık. Önce yastıkta küçük bir direnç hissediyorum ama bir anlığına. Ne kadar süreceğini bilemiyorum. Çünkü Serpil çırpınamıyor. Bastırıyorum, bastırıyorum. Bir süre sonra dizimi de dayıyorum yatağa. Kollarım titremeye başlıyor. Alnımdaki ter zerrecikleri yüzümü gıdıklayarak aşağıya sıyrılıyor.
Birkaç defa tamam galiba derken işi garantiye almak adına biraz daha bekliyorum. Ve sonunda gevşetiyorum yastığı. Yavaşça çekiyorum Serpil'in yüzünden. Hem gözleri hem de ağzı açık. Göz yuvalarının dış kesimleri hafif ıslanmış. Başını usulca kaldırıp yastığı tekrar yerleştiriyorum eski yerine. Filmlerdeki gibi tek elimle gözlerini kapatıyorum. Kurtardım seni diyorum ama kurtulanın kim olduğunu tam anlayamıyorum. Herhalde ikimiz de kurtulduk diye düşünüyorum. Bir işi başarıyla bitirmenin rahatlığı çöküyor üstüme. Mutfağa geçiyorum. Hala ılık olan yemekleri ısıtmadan bir kaseye bamya, bir tabağa da pilav koyup mutfak masasına oturuyorum. Bamyadan bir kaşık alıyorum. Lokma boğazımdan geçmiyor. Çenem titremeye başlıyor. Elimdeki kaşık kaseye düşerken gözlerimin nasıl da böyle hızla dolup taştığını merak ediyorum. Sarsıla sarsıla ağlarken yutamadığım lokma ağzımın kenarından kirli sakalıma süzülüyor. Bamyayı çok severdin diye höykürüyorum burnum akarken. Ve ömrümün geri kalanında onu boğmadan önce bamya yedirmediğim için pişmanlık duyacağımı biliyorum. Bir daha asla bamya yiyemeyeceğimi de.